Doğu Türkistan'da Covid-19 nedeniyle karantinaların devam etmesi neticesinde hayat durma noktasına geldi. Çin hükümetinin evden dışarı çıkanlara en az 24 saatlik gözaltı açıklamasının ardından esnaflar ve tarım işçilerinin işlerinin tamamen durduğu bildirildi. Özgür Asya Radyosu'nun haberine göre Doğu Türkistan'ın Gulca şehri Mezar ilçesinde dükkan ve mağazaların kapılarının kilitlendiği, tarımcılıkla uğraşanlara sırayla dışarı çıkma izninin verildiği ancak gözetim altında işlerinin yürütüldüğü bildirildi. Diğer yandan Doğu Türkistan'da Covid-19 vakasının risksiz ve yeşil kategoride olduğu biliniyor. Çin'in en büyük kamu şirketlerinden 5'i ABD borsalarından çıkmayı planladıklarını duyurdu. Çinli kamu şirketleri ABD borsalarından çıkma niyetlerini açıkladı. Çin Menkul Kıymetler Düzenleme Komisyonu şirketlerin ABD borsalarından çekilme planlarından duydukları ticari endişelerin etkili olduğunu ifade etti. Çin'in Moskova Büyükelçisi Ukrayna'daki krizin başlıca kışkırtıcısı olarak adlandırdığı Amerika Birleşik Devletleri'ni Ukrayna ve Tayvan'da çatışmayı kışkırtmak için aynı taktikleri uygulamakla suçladı. Rusya'nın TASS haber ajansına konuşan Büyükelçi, ABD'nin NATO'yu genişleterek ve Ukrayna'yı Moskova yerine Avrupa Birliği ile uyumlu hale getirmek isteyen güçlere destek vererek Rusya'yı köşeye sıkıştırdığını söyledi. Çin-Rusya ilişkilerinin tarihteki en iyi dönemine girdiğini belirten Büyükelçi, iki ülke arasındaki ilişkilerin en yüksek seviyede karşılıklı güven, etkileşim ve stratejik önem içerdiğini ifade etti. Çıkardığı petrolü dünya pazarına Rusya üzerinden ulaştıran Kazakistan, Rusya'nın kapatmakla tehdit ettiği petrol boru hattına alternatif oluşturma çabaları kapsamında petrolünü Azerbaycan'ın en büyük boru hattı üzerinden ihraç edecek. Reuters'ın haberine göre Kazakistan'ın ham petrol ihracatı günlük yaklaşık 1.4 milyon varille dünya arzının %1'ini oluşturuyor. İngiltere hükümeti benzeri görülmemiş sıcaklıklar ve rekor düzeyde düşük yağışların ardından yaptığı açıklamayla resmi olarak kuraklık ilan etti. Vatandaşlar su krizi nedeniyle marketlere akın ederken şişe su satışlarında kısıtlama getirildi. Bu yıl Temmuz ayında hava sıcaklığının 1935'ten bu yana ilk kez 40 derecenin üzerine çıktığı İngiltere'de en son kuraklık 2018 yılının yaz ayında ve daha önce 2011 yazında ilan edilmişti. Yetkililer paniğe gerek olmadığını ve gerekli önlemlerin alındığını belirterek insanlardan su kullanımı konusunda dikkatli olmalarını istedi. Rusya'nın Ukrayna işgali 170. gününe girerken Ukrayna lideri Zelenski, Rusya'ya karşı izlenen savaş taktikleriyle ilgili dış basına açıklamalar yapan yetkililere tepki gösterdi. Zelenski, ordunun savaş taktiklerinin gizli kalması gerektiğini ve bu konuda basına konuşmanın açıkça sorumsuzluk olduğunu söyledi.